Fırınlanmış domates çorbası. yedi adet domates, dört diş sarımsak, iki adet kuru soğan, üç dal zahter, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz, kekik, zeytinyağı. Tamam. Şimdi gerekirse ben şimdi bunu blenderlayacağım. Kabuklarıyla e, fırınladığım için eğer gerekirse beni çok rahatsız ederse kabuklarını e, süzeriz ama e, süzmeyi tercih etmiyorum aslında. Şöyle içine zahter atıyorum, yıkadığım zahterlerimi. Kuru kekik de atabilirsiniz. Tamam. Şimdi bu arkada kaynıyor. Ben burada çorbanın böyle kıvamını verecek meyhanesini hazırlıyorum. Bu çorbada biraz şuna dikkat ettim. Ee, şimdi onun içinde zeytinyağı var. Burada da eğer bol tereyağı yaparsan biraz ağır oluyor. O yüzden çok az e, bir tereyağı, şöyle minicik bir kaşık koydum. Bir kaşık da un koyacağım. Çünkü içinde bir bardak da sütüm olacak. O böyle renk olarak falan dengeleyecek. O yüzden buranın şeyini çok dengeli kullanmak gerekiyor. Tereyağı ile ununu. Yeter bu kadar. Altını kısıyorum. Bakıyorum kaynadıysa direkt rondolayacağım çünkü. Of, çok güzel oldu. Ya şu an gördüğünüz gibi o kadar güzel, doğal, çok da güzel kokuyor ki. Çok ellemeseniz yani şu haliyle bile çorbanız çok güzel. Şimdi ben birazcık şurada yaptığım sostan faydalanmak istiyorum. Çorbamın altı yanıyor. Tuz atmıyorum, başka yağ atmıyorum. Çünkü e, hatırlarsanız fırına koymadan önce çok güzel e, tuzlamış, kekiklemiştim. Şimdi bir de zahter yaptım. Gayet keyfi yerinde. Tenceremdeki sosu da aldım. Birazcık da süt katıyorum.
İşte bu kadar. Muhteşem bir çorba. Şimdi e, içindeki unun, e, bir kaşık unun, tereyağın, domatesin hepsinin rahiyası birbirine karışsın. Bir de süt koydum. O da pişmiş olsun. Biraz tıkırdayacak. Hemen kapatıyorum. Güvenin bana, bayağı iyi bir domates çorbası. E, denediğinizde de göreceksiniz. Herkes de çok memnun kalacak. Tarifi bir kere daha izleyin lütfen. Ben de hemen sunum hazırlıklarını yapayım. Önce tatlıya bakayım. Bir dakika bekleyin. Yanıyormuş. Yanıyormuş. Çok üzülürdüm. Şöyle iki dakika bekleyeceğim. Hemen şerbetleyeceğim. O esnada da şunları kaldıralım. Sunumdan önce önce onun şerbetini yapmam lazım.